İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Bir yanda antresine hazırlanan sonbahar, diğer yanda dramaturjisini bir türlü çözemediğimiz hayatlarımız ama kültür sanat ajandamızda her daim perde diyen etkinliklerimizle bıraktığınız yerdeyiz. Gelin öne çıkanlarla biz de kendi antremizi yapalım.
Yerebatan Sarnıcı'nda su ve taş kristallerle konuşuyor. Özel serginin detayları. Toronto Film Festivali'nde başrolde bu kez protesto var.
It seems no doubt in you.
Pink Floyd efsanesi David Gilmour yeni albümünde cümbüş kullandı.
Found a lifetime ago down the Portobello Road. Love was snatched.
Tarihi Yarımada'da ses getirecek bir sergiyle başlayalım. Sultanahmet'in en sihirli mekanlarından Yerebatan Sarnıcı sıra dışı bir çağdaş heykel sergisine ev sahipliği yapıyor. Bugüne kadar saçları yılana dönmüş Medusa heykeline bakıp taşa dönen olmuş mudur bilinmez. Fakat Mahir Polat'ın küratörlüğünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İ B B Miras, İ B B Kültür ve Çek Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosluğu ortaklığında düzenlenen bu sergiyi gezerken sanatseverlerin yerlerine mıhlanacağı kesin.
altıncı yüzyıldan günümüze gelen bir yeraltı hazinesi. seksen bin tonluk su kapasitesiyle adeta durgun bir deniz. Yerebatan Sarnıcı. Çek çağdaş heykeltıraş Vlastimil Beránek'in eserleri bin beş yüz yıllık tarihi yapıda bir araya getirildi. Sergide suyun içine yerleştirilen kristal heykellere hayat veren cam, saydamlığı ve katılığıyla Yerebatan Sarnıcı'ndaki iki temel malzemeyle su ve taşla diyalog kuruyor.
Beranek'in şu an sergilediğimiz eserleri bize mekandan hem kaçış hem de boyut geçişi anlamında bir değer taşıyor. Düşünün ki Yerebatan Sarnıcı bir mekan katmanlayarak yukarıdaki zahiri görünen evrenden, dünyadan bir an yerin altına iniyorsunuz. Bunun göndermesi apaçık, hem mezar hem de alt alanlarla ilgili bir evren. İnsanlık tarihi bu duygularla ve kültür metaforlarıyla yoğrulmuş durumda. Bizim için şu an bu sergide seçtiğimiz eserler aslında bize üç temada hizmet ediyor.
Sergide izleyiciye filozof Platon'un mağara alegorisinden yola çıkan bir soru da soruluyor.
Aslında biz burada bir sorunun da peşindeyiz. O da Platon'un mağara alegorisini tekrar bir kapalı alanda bizim evrenimizin mağarası olarak göreceğimiz Yerebatan Sarnıcı'nda düşünmek. Biliyorsunuz Platon orada ayaklarından zincirli ve gerçeğin açıklığına ve güneşe sırtını dönerek zincirlenmiş mahkumların hiçbir zaman hakikati göremeyeceğini anlattığı bir önemli bir alegori vardır. Biz bu defa Yerebatan Sarnıcı'ndan iki bin yirmi dört yılında acaba gerçeklik algısını nasıl hissedebiliriz ve Platon'un mağara alegorisini bu düzlemde düşünmeye devam edersek gerçeklikten uzaklaştığımız mı yoksa insanın varlığı üzerine sorduğu temel soru, yok oluş ve mezar metaforuyla acaba gerçekliğe ulaştığı bir evren olabilir mi diye güçlü bir soru soruyoruz ve sergi bunları düşündürmeyi, bunlarla tefekkür etmeyi hedefliyor.
Yeraltının Kapıları, Geçiş ve Yansıma ile Mekana Dokunma, Vlastimil Beránek sergisi otuz Kasım'a dek görülebilir.
Hani Dickens iki şehrin hikayesini açarken der ya, hem umut baharıydı hem umutsuzluk kışıydı diye. İşte kırk dokuzuncu Toronto Film Festivali'nde de benzer karşıtlıklar bir arada. Kırmızı halı ve beyaz perde toz pembe, süslü ve ışıl ışıl. Fakat tabloda savaş karşıtı protestolar ve hayal kırıklığına uğrayan Torontolular da var.
Bir yanda dünya yıldızları, diğer yanda protestolar. kırk dokuzuncu Uluslararası Toronto Film Festivali'nde yeni gün savaş protestosunun gölgesinde geçti.
No screen for Russia! No screen for Russia!
Eylemciler, festivalde prömiyer yapan ve Rus propagandası olarak adlandırılan Savaştaki Ruslar belgeselinin yapımına Kanada'nın mali destek vermesini protesto etti.
Öte yandan festival, Oscar'ın habercisi sayılması dolayısıyla Hollywood yıldızlarını ağırlamaya devam ediyor. Denzel Washington, Ben Stiller, Pamela Anderson, Jamie Lee Curtis gibi onlarca isim festivalde boy gösterdi. Festivalin dikkat çeken ismi ise Ben Affleck'e boşanma davası açmasının ardından ilk kez görüntülenen Jennifer Lopez oldu. Ben Affleck'le Matt Damon'ın yapımcılığını üstlendiği ve Jennifer Lopez'in de oyuncu kadrosunda yer aldığı Unstoppable filminin galası Toronto Film Festivali'nde yapıldı. Jennifer Lopez'in boşanma davası açtığı eşi Ben Affleck'in katılmadığı galaya iş ortağı ve yakın arkadaşı Matt Damon katıldı. İkilinin yirmi dakika boyunca dertleştiği ve el ele olduğu görüntülendi. Festivallerin kırmızı halılarında şıklığıyla konuşulan Cate Blanchett ise ceketinin eteğinde kaşıklar bulunan sıra dışı kostümüyle basının ilgi odağı oldu. Oyuncu daha önce de yüz iki tane kaşıktan oluşan bluzuyla gündem olmuştu.
Az önce paylaştığımız Yerebatan Sarnıcı'nda heykel sergisinin bize hatırlattığı şeylerden biri. Tarih ülkemize ne kadar cömert davranmış. Bir heykel sergisi her yerde olabilir fakat öylesi bir antik mekan yalnızca ülkemizde var. İşte o yüzden sanat deneyimi biricik bir özellik kazanıyor ve benzer bir övünce vesile olacak bir başka tarih ve sanat buluşması. Bu sefer adres tüm ihtişamıyla Aspendos Antik Tiyatrosu ve sahne üzerinde ise tüm zarafetiyle bale olacak. Uluslararası Aspendos Opera ve Bale Festivali on üç yirmi altı Eylül tarihleri arasında seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
Aida Operası, Kuğu Gölü Balesi, Gala Gecesi. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen Uluslararası Aspendos Opera ve Bale Festivali başlıyor. Festivalin açılışı on üç Eylül'de Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü'nün büyük prodüksiyonlarından biri olan Aida Operası ile yapılacak. Devlet Opera ve Balesi'nin uluslararası alanda başarılar elde etmiş genç opera solistleri, on altı Eylül'de Opera Gala Gecesi isimli etkinlikte Aspendos'un etkileyici akustiğinde seyirciyle buluşacak. Bir bale klasiği olan Çaykovski imzalı Kuğu Gölü yirmi Eylül'de sahne alacak. Festivalin kapanışı yirmi altı Eylül'de Antalya Devlet Opera ve Balesi tarafından sahnelenen Tosca Operası ile gerçekleştirilecek.
Pink Floyd'un herhangi bir şarkısından, Roger Waters'ın hep tazelenen dimdik duruşundan daha heyecan verici ne olabilir? Kimileri için tek başına David Gilmour kafi gelebilir. Gelin görün ki Türkiye'lere kadar gelip bir de kasabadan aldığı cümbüşü yeni albümünde kullanan, üstelik bu serüvenine sosyal medyada özel bir yer ayıran David Gilmour'a kimse kayıtsız kalamaz. Bakın cümbüş Gilmour'un mahir ellerinde nasıl tınlıyor.
Good boy, sit there. Wait.
The flames are high, the pipers call, contagious.
Uzun zamandır hazırlıkları devam ediyordu. Efsane müzisyen albümün hazırlık sürecini gün be gün sosyal medya hesabından paylaşıyordu.
I always a song about Faust.
Rock müzik tarihinin en önemli gruplarından Pink Floyd'den David Gilmour, yeni albümü Luck and Strange'i hayranlarıyla buluşturdu. Sanatçının albümünde yer alan Sings şarkısında Türkiye'de bir kasabadan aldığı ud benzeri telli enstrüman cümbüşü kullandığı ortaya çıktı.
No doubt in you.
Dark Side of the Moon'dan beri yaptığı en iyi albüm olduğunu söyleyen Gilmour, cümbüş sürpriziyle Türk hayranlarını heyecanlandırdı. X hesabından cümbüş gitarı tanıtan Gilmour, enstrümanla tanışma hikayesini anlattı.
But strangely, you get used to it.
Bu on iki telli bir Türk banjosu. Türkiye'de bir kasabada enstrüman ve turistik ürün satan bir dükkandan satın aldım. Çalmayı denedim, sesi çok garipti. Çalmam kesinlikle imkansız diye düşündüm. Ama garip bir şekilde alışıyorsunuz. Gilmour, cümbüşün Sings şarkısına alışılmadık bir tat kattığını belirtti.
No doubt in you.
Gilmour'un doksanlı yılların başında Türkiye'ye geldiği, Akdeniz bölgesinde tatil yaptığı, o sırada bir grup gençle karşılaşıp bir akşam birlikte şarkılar söylediği de yıllardır bir efsane olarak anlatılıyordu. bin dokuz yüz otuzda Zeynel Abidin Cümbüş tarafından geliştirilen cümbüş, birçok enstrümanın aksine perdesiz ve altı çift telden oluşuyor. Cümbüşü Türkiye'de yirmi yıl önce rock grubu Mor ve Ötesi, Cambaz şarkısının girişinde kullanmış, şarkı cümbüşle başka bir lezzet kazanmıştı.
dokuz şarkının yer aldığı Luck and Strange albümünün kendisini özgürleştirdiğini söyleyen Gilmour, sekiz yıl sonra ilk turnesine de çıkmaya hazırlanıyor. Turne dokuz Ekim'de Londra'da başlayacak.
Push against the stream. Time is a tide that disobeys, and it disobeys me. It never ends.
David Gilmour'un büyülü parmaklarından Harry Potter'ın büyülü dünyasına uzanalım. Ünlü roman serisi Harry Potter sinemaya uyarlandığı dönem geniş yankı bulmuştu. Hatta bir nesli dizlerinde büyüttü diyebiliriz. Macera şimdi dizi oluyor. Hazırlıkları devam eden Harry Potter dizisi için kadro çalışmaları başladı.
Harry Potter, Hermione Granger, Ron Weasley.
Expelled. She needs to sort out her priorities.
Harry Potter serisinin ünlü üçlüsü artık birer yetişkin. Yapımcılar şimdilerde Harry Potter dizisi için yeni Harry'ler, Hermione'ler ve Ron'lar arıyor.
Mister Potter, we are pleased to inform you that you have been
Çekimlerine önümüzdeki yıl başlanacak dizi için yaşları dokuz on bir arasında olan, Birleşik Krallık ve İrlanda'da ikamet eden adaylara çağrı yapıldı.
Keep an eye on the staircases. They like to change.
Ekim ayının sonunda oyuncu seçmeleri başlayacak. Dizi, her Harry Potter kitabına bir tam sezonu ayıracak şekilde yedi sezon olarak planlanıyor.
Welcome to your first flying lesson. Stick your right hand over the broom and say up.
Francesca Gardiner dizi sorumluluğunu ve yönetici yapımcılığını üstlenecek.
Mister Longbottom, Mister Longbottom, Mister Longbottom, exactly where do you think you're going?
Do you really have the scar?
Beter böceğin yüzüne hain bir gülümseme yerleşmesi için artık bir sebep daha var. Kendisi Deadpool ve Wolverine'i Amerika Birleşik Devletleri'nde ve ülkemizde sinema gişelerinin tahtından bir güzel devirdi ve zirveye kuruldu.
Bir yanda sinemanın kaybettiği seyirciyi geri kazandığı Deadpool ve Wolverine,
So it's Doran and Beast. Now it's too late.
diğer yanda otuz altı yılın ardından devam filmiyle sinemaları selamlayan Beter Böcek.
How do I know that you're gonna keep your word?
I swear on my dead mother's soul. Yes.
Ülkemizde hafta sonu gişe verileri listesinde altı haftadır zirvede yer alan Deadpool ve Wolverine yerini Beter Böcek Beter Böcek'e bıraktı.
Let's go, honey.
Recognize this post.
Gösterimdeki ilk hafta sonunda otuz bir binin üzerinde bilet satan Tim Burton imzalı film, toplamda Deadpool ve Wolverine'in başarısını geçecek gibi gözükmüyor. Çünkü süper kahramanların macerası gişede bir buçuk milyona yaklaştı bile.
I'm the Wolverine.
Ben kaygı. Eşyamı nereye koyayım?
Yeni bir duygu.
Aa, çok...
Türkiye sinemalarında tam on üç haftadır vizyon macerası devam eden Ters Yüz iki, hafta sonunu üçüncü sırada kapatsa da toplam gişesini iki buçuk milyona yaklaştırdı.
Bu bıkkınlık.
Bık ne?
Ah, sizin sıkıntı dediğiniz şey işte.
Amerika sinemalarında da benzer bir durum var. Deadpool ve Wolverine'i tahtından eden Beetlejuice Beetlejuice beklentileri aşarak ilk hafta sonunda yüz on milyon dolar kazandı.
Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I'm needed upstairs. Bob, go down the fort.
Film böylece korku türündeki It'in ardından tüm zamanların en iyi ikinci Eylül ayı açılış hasılatına imza attı.
Ghosts aren't real. Only gullible people believe that kind of crap.
Listede üçüncülük beş milyon doların üzerindeki hasılatıyla eski Amerika Başkanı Ronald Reagan'ın hayatını anlatan Reagan filmine gitti.
Kapadokya'nın eşsiz tarihi ve doğal güzelliklerini barındıran Argos in Cappadocia, B B C Studios'un popüler televizyon programı Amazing Hotels, Life Beyond the Lobby'nin altıncı sezonunda yer alacak.
Milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgarın aşındırmasıyla ortaya çıkan inanılmaz yapıları, her biri birer film setini andıran vadileri, insan yerleşimi Paleolitik döneme kadar uzanan doğal yerleşim alanları ve panoramik manzaralarıyla Güzel Atlar Diyarı olarak da bilinen Kapadokya ve adeta Kapadokya'nın bir parçasıymış gibi bölgenin ruhunu hissettiren bir otel. Kapadokya'daki en özgün dönüşüm projelerinden biri olarak göze çarpan Argos in Cappadocia sınırları aştı. Otel, B B C'nin Amazing Hotels, Life Beyond the Lobby programında tanıtılıyor. B B C Studios'un popüler televizyon programı Amazing Hotels Life Beyond the Lobby'nin altıncı sezonunda yer alan bölümde, otelin mimarisi ve konaklama deneyimi izleyicilerle paylaşılacak. Binlerce yıllık bir manastır yerleşkesinden dönüştürülen, tarihi mağaralar ve yeraltı tünelleriyle dolu mekanın işleneceği bölüm, on dokuz Eylül'de dünya ile paylaşılacak. Bu gelişmeyle Türkiye'nin turizm potansiyelinin uluslararası platformda daha geniş kitlelere ulaşacağı düşünülüyor.
Gece Gündüz'e veda vakti. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.